Arkadaşlar, Suzan Bilen kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün sizin eğlenceli bir filmle karşı karşıyayız. Hadi başlayalım. La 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 la. La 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 la. Ne oldu bu soğuk havada ninelim sana, dur üstümdekileri sana vereyim.
Yavrucuğum o senin olsun.
Olsun nineciğim.
Yelek senin olsun.
Hayır. Hayır, ben üşümüyorum. Zengin bir kadınım ben. Seni evime alırım. Her şeyi yaparım sana. Bunu da böyle çıkartayım. Oh, mis gibi. Şimdi senin sesini iyileştireceğim, olur mu? Abrakadabra. Hungry como. Hungry guys como kurga. Hungry como go. Hungry guys kura. Hungry iksirimiz de olsun. Hungry gar gar gar. Hungry ga yürümeyi öğrensin. Konuşması, sesi düzelsin. Görün herkes onu çok beğensin. Bir şehir kadını olsun. Hungry korus como gırga. Hungry sikro. Hungry skobgren. Hungry skobırga. Hungry go. Şimdi iyileşti. Üstünü toparla.
Ya bir dur ya, beni karıştırma.
Şimdi sana sesin düzeldi ve konuşmayı öğrendin, değil mi?
Evet.
Ya şimdi neli? Şimdi seni görenler çok beğenecek. Seni çok güzel bir kadın yapacağım.
Ama ben değişmişim. Nasıl böyle olurum?
Olur.
Benim sesim böyle bile değildi. Ben demiştim söylüyorsun. Evet, istemiyorum.
Çok gösterişli, güzel bir doktor kadın olsun. Oldun sen. Kendi ruhumu seni taşıdım. Hayır böyle. Nasıl olmuş sizce arkadaşlar? Sen de teşekkür ederim beni iyileştirdiğin için.
Teşekkür ederim beni iyileştirdiğin için.
Hiç önemli değil. Arkadaşlık hep iyidir arkadaşlar.
Evet.
Bizi takipte kalın, çocuk kalın, huzurla, sağlıklı kalın. Görüşürüz. Kardeşlik, arkadaşlık çok iyidir.
Evet. Nenelik de.
Görüşürüz.